Merhaba değerli dostlar. Bu programımızda
Güzel ahlakın önemini ayet ve hadislerle arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Kalem suresinin dördüncü ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Muhakkak ki sen en yüce ahlak üzeresin. Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Vel kâzimînel gayze vel âfîne anin nâs. Sadakallahul azim. O muttakiler kızdıklarında öfkelerini yutar, insanların kusurlarını affederler. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Enes'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle Ma mesistu dibacen ve la hariren elyene min keffi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve la şemimtu raihaten kattu etyebe min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve lekad khademtu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem aşre sinine fema kâle li kattu uffin ve la kâle li şeyin fealtuhu lime fealtehu ve la li şeyin lem ef'alhu ela fealte keza. Sadaka Resulullah. Ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ellerinden daha yumuşak ne bir atlasa ne de bir ipeğe dokundum. Onun kokusundan daha hoş bir raiha koklamadım. Resul-i Ekrem'e tam on sene hizmet ettim. Bana bir defa olsun öf dahi demedi. Yaptığım bir işten ötürü neden yaptın? Yapmadığım bir işten ötürü de şunu yapmalı değil miydin dediği vaki değildir. Buhari Menakıb yirmi üç nolu hadis-i şerif. Ebu Derda radıyallahu anh rivayet etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Derdai radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ma min şeyin eskalu fi mizanil mu'mini yevmel kıyameti min husnil huluki ve innallaha yubghidul fahişel beziyye. Sadaka Resulullah. Kıyamet günü müminin terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmaz. Ona en çok sevap kazandıran şey ahlak-ı hasenesi olacaktır. Allahu Teala bütünüyle çirkefleşip kötü davranışlar sergileyen, çirkin ve pes şeyleri ağzından düşürmeyen kimseden nefret eder. Tirmizi bir altmış bir nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ayşe radıyallahu anha kalet semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu innel mu'mine le yudriku bi husni hulukihi derecete saimil kaimi. Sadaka Resulullah.
Mümin güzel ahlakı sayesinde gündüzleri oruç tutan, geceleri de namaz kılarak değerlendiren kimselerin mertebesine ulaşır. Ebu Davud Edep yedi nolu hadis-i şerif. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Umame el-Bahiliye radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ene ze'imun bi beytin fi rabedil cenneti limen terekel mira'e ve in kâne muhikkan ve bi beytin fi vesetil cenneti limen terekel kezibe ve in kâne mazihan ve bi beytin fi a'lel cenneti limen hasune hulukuhu. Sadaka Resulullah. Münakaşa ve cidalden haklı dahi olsa uzak duran kimseye cennetin kıyısında bir köşk verileceğine kefil benim. Şakacıktan dahi olsa yalan söylemeyen kimseye cennetin merkezinde bir kasır tahsis edileceğine kefil benim. Güzel ahlak sahibi insana da cennetin en tepesinde bir köşk verileceğine kefil benim buyuruyor Efendimiz Ebu Davud Edep yedi nolu hadis-i şerifte. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki, An Cabir İbni Abdullahi radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne min ahabbikum ileyye ve akrabikum minni meclisen yevmel kıyameti ehasinukum ehlakan ve inne ebgadakum ileyye ve eb'adekum minni yevmel kıyameti sersarune vel müteşeddikune vel mütefeyhikune. Kalu ya Resulallahi kad alimna es-sersarune vel müteşeddikun femel mütefeyhikune kale el mütekebbirun. Sadaka Resulullah. Doğrusu içinizde en çok sevdiğim ve kıyamet günü meclisime en yakın olacak kimseler ahlakı en güzel olanlarınızdır. Bana en sevimsiz gelen ve kıyamet gününde benden en uzak olacaklarınız ise tekellüfe girerek lafı uzatıp gevezelik yapanlar, ne güzel konuşuyor desinler diye riyakarane avurduğunu şişire şişire edebiyat yapanlar ve bilgiçlik taslamak ve muhataplarını ezmek için kibirli kibirli lügat paralayanlardır. Tirmizi bir yetmiş bir nolu hadis-i şerif. Ashab, Peygamber Efendimizin en çok nefret ettiği ve kıyamet gününde ona en uzak olacak kimselerden üçüncü grubun kim olduğunu sormuş. Allah Resulü de onların kibirliler olduğunu ifade etmiştir. Mütevazi olmayı, güzel ahlak sahibi olmayı, insanlara karşı yumuşak davranmayı nasip-i müyesser eylesin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.